İlk düdüğü bekliyoruz Şaban Özdemir'den. İşaret geldi. Şaban Özdemir'den mücadele baş. Sağ taraftan Silivri Spor hata. Erdem yerde kaldı. Erdem serbest vuruş. Top kaybı, topu kazandı. Şimdi Büyükçekmece Belediyespor iki iki yakalandı. Silivri savunması savunma arkasına doğru. Ceza sahası ön çizgisi. Bir anlaşmazlık kaleci. Yılmaz Lise'de kenarda oyuncular hem karşısına Akif var. Kerem Akif mücadelesi. Kerem yerden çevirdi. Emre şutunu çekti. Emre yana. Silivri Spor o bölümde Sıraç gidemedi. Sıraç yerde kaldı. Serbest vuruş. Belediyespor'da Sıraç. Sıraç yerde kaldı Sıraç. Maçın yardımcı hakemi de Hamza Çözgen. Sağ tarafa doğru pas. Kaleye doğru şut üstten dışarıya arkadaşından döndü. Sıraç baskısı Akif'le hızlı çıktı Silivri Spor. Sıraç kaleye doğru şutu. Berat'tan döndü top, atak devam edecek o bölümde ikili Spor'da. Efehan, Efehan, Efehan ortasını yaptı sert içeriye kaleci Kerem. Şimdi Emre, bayrak havada, offside. Büyükçekmece Belediyespor'da sarı kartı Akif görüyor. Sağ taraftan atak hazırlığı, kaleye doğru şut. Kale Erdem, şimdi Sıraç, çapraz pozisyon Sıraç. Orta şut karışımı. Dışarı gönderdi topu Sıraç. Dikine gitti Erdem. Eren sol tarafta savunma yerleşme telaşında. O bölümde Sıraç şutunu çekti. Sıraç dışarı gönderiyor. Belediyespor şık hareketler o bölümde serbest vuruş beklentileri avantaja bıraktı. Maçın hakemi serbest vuruş kararı şimdi. Efehan da topun gerisinde. Kerem bıraktı. Efehan kaleye doğru şut, kaleci Kerem. Seken top direkt bir müdahale ve ilk yarı bitti diyor. İkinci yarının düdüğünü bekliyoruz. İki takımda da henüz değişiklik yapılmadı. İkinci yarıda işaret geldi. Mücadele çıkmak istedi. Silivri Spor ortada geldi. Ceza sahası içine Berke'den. Yetişkin maçlarında o kötü olayları görsek de Sıraç kaleye doğru sert şut Erdem'den kaçıyor fırsat. İşaret geldi Şaban Özdemir'den. Kaleye doğru şut kaleci Kerem. Akif kaybetti topu, kazandı topu. Rakip takıma verdi. Emre şutunu çekti, savunmadan dönüyor Kaan. Harun. Ceza sahası Emre. Adem çıktı kalesinden, top ağlara gidiyor.
Sıraç bir sıfıra getirdi skoru Silivri Spor. Sıraç sol taraftan Büyükçekmece hata. Efehan yerde kaldı. Oyun devam etti. Serbest. Etkili geldi Silivri Spor. Sıraç girdi ceza sahasına, yerden yaptı ortayı. Arka bölüm şut açısı. Kaleye doğru şut direkten dönüyor. Oyun alanını terk etti. Koşusu var. Onun önüne doğru pas. Sıraç aldı önüne. Adem'le karşı karşıya. Onu da geçti. Vuruşunu yaptı. Top ağlara gidiyor. iki sıfır. İki gol var mücadelede. Direkten de dönen bir topu Silivri Spor'un. Efehan. Efehan uzaklardan şut. Top ağlara gidiyor. Efe. Atak. Emre Sıraç'a böyle bırakmıştı. Adem'in bacaklarının arasından top ağlarla buluştu. Kerem yumrukladı topu. Şu an yine topla dribling halinde yerden pası aradan gönderdi ceza sahası içi. O bölümde o yerden çevrilen top Arda. Şut açısı kaleye doğru sert şut kaleci Kerem. Yerden pası Sıraç. Savunma yerleşme telaşında Büyükçekmece'de Melih'in müdahalesi, Sıraç yerde. Kartıyla gitti. Şaban Özdemir. üç kişilik baraj. Efe, Efe kaleye doğru kaleci Adem. Direkten dönen topu. Çekmece Spor'un, Belediye Spor'un tek golünü kaydetmişti Emre. Kaleye doğru şut kaleci Adem. Orhan vücut çalımını attı. İçeri doğru girdi ceza sahası içi. İkili mücadele. İki oyuncu da yerde. İki. Arka bölümü açıldı top. Kerem top kaybı. O bölümde Kerem yerde, serbest vuruş kartıyla gitti. Maçın hakemi Şaban Özdemir sarı kart. Akif düdüğünü de ağzına götürdü. Maçın hakemi Şaban Özdemir. Her an bitebilir mücadele ve son düdük geliyor. doksan dakika sona eriyor. iki birlik skorla U on sekiz A Ligi'nde puanın sahibi Silivri Spor oluyor.